Şimdi buna cevap verirsem tartışma kopar.
<laughs>
Onun için buna cevap vermeyelim.
Niye? O da ebeveyn olabilir. Arzulamıyor demiş ya. Yine aynı şey geçerli değil mi? Niye tartışma kopar dedi?
Sen cevapla o zaman, hadi bakayım. Cevap ver.
Aynı dinamik geçerli değil mi? Arzulamıyor dediğimizde ne diyorduk? İşte ebeveyn çocuk ilişkisi kurduğu için arzulamıyor. Seni dişi yetişkin olarak görmüyor.
Hocam ben eşimi, bunu soran bir erkek, yabancı bir erkekle mesajlaşırken yakaladım.
Burada da dişi erkek. Ha. Dişi erkek ne ya? Tövbe yarabbim, yanlış söyledim. Ha. Erkekler evet ben dedi eşiyle konuşurken tanıştım diyor.
Tanıştım diyor.
Biz neredeyse bir yıldan fazla ayrı yatıyoruz.
Aha.
Eşim beni arzulamıyormuş. Ne yapmam lazım? Bir kere bir yıldan fazla neden ayrı yatıyorsunuz?
Evet.
<laughs> Bir buna bakmak lazım. Burada tabii arka planda neler yaşandı bilinmiyor ama bence yine aynı şey geçerli. İşte orada erkek olarak görmüyor onu. Yani yetişkin bir erkek olarak görmüyor. Hep bahsettiğimiz kadında da aynı şey diyoruz ya. Ebeveyn olarak gördüğü için o arzu dinamiği haliyle azalıyor ve o şeyi alamıyor, o enerjiyi alamıyor. Erkekte de aynı şey geçerli yani biz böyle baba gibi <laughs> olduğumuzda şefkat, merhamet sürekli o şeyle yaklaştığımızda ya da güç, bilmiyorum, kadında biraz daha farklı o beklentiler. Bunu göremediğinde karşıda başka tarafa şey yapabiliyor, gidebiliyor.
Aynen. Evet. Demek ki eşi ondan erotik ve romantik çağrışım almıyor.
Karşı
Beyni. Beyin alır bunu. Hangi beynin?
Kadın için de geçerli bu, evet.
Beynin erotizmle ilgili bir bölgesi vardır. Bir de romantizmle ilgili bir bölgesi vardır. Biz bunu şeylerde görüyoruz işte. PET scan'de, MR'da işte bir film izletiyoruz. Filmi izlerken beynin erotizmle ilgili bölgesi aktive oluyor.
Hmm.
Romantizmle ilgili bölgesi aktive oluyor. Şimdi bu kadın eşine baktığı zaman eşinin beyninin romantizmle ilgili bölgesi ve erotizmle ilgili bölgesi aktive olmuyor. Olmuyor. Marş basmıyor yani.
Hmm.
Niye basmıyor? Bunun tabii çeşitli sebepleri olabilir ama bizim hemen ilk seçenek olarak aklımıza gelen şey nedir? Adam ebeveyn moduna geçmiştir. Babayı çağrıştıran tavırlar içerisindedir. Bu nasıl olabilir? İki türlü olabilir. Aşırı derecede müdahaleci, kalıplayıcı, baskıcı bir tutum içerisindedir. Bu da ebeveyni çağrıştırır çünkü. Özellikle de babası, amcası, dedesi falan böyle bir modeldeyse hemen kafa oraya gider, eşleşir.
Gidiyor. Hı hı.
Ya da adam aşırı verici, aşırı affedici, aşırı idareci, özverili bir tutum içerisindedir. O da yine hemen tak ebeveynle eşleşir.
Özgüveni düşük olması da onunla ilişkili, değil mi?
Kimin?
Özgüven düşüklüğü de.
Adamın mı?
Evet.
Öyle de olabilir.
Özgüven düşüklüğü farklı bir dinamik.
Ama bence o da biraz etkili olabilir.
Yani o ebeveynle eşleştirme ile alakalı değil. Onu erkek gibi görememeyle alakalı.
Hayır, o ha işte onunla alakalı, onu diyorum.
Tabii o da olabilir. Yani bir erkek duruşu yoktur.
Onda da çünkü erotik çağrışım alamaz kadın. Evet.
Eril enerjisi düşüktür.
Düşüktür.
Bir de eril enerji var. Bak güzel, o konuya da değinelim biraz.
Evet.
Çünkü biz hep ebeveyn parametresiyle bakıyoruz olaya.
Ne gidiyoruz? Evet.
Eril enerjisi de düşükse yine karşıdaki kişinin dişil enerjisi yüksekse o zaman ne oluyor?
Kendine güvenmiyor mesela.
Yine şey yapamıyor. Yine erotik ve romantik çağrışım almıyor.
Çağrışım almıyor. Kadın için güç şeyi çünkü önemli.
Tabii. Frekanslar şey yapmıyor, tutmuyor. O zaman ne yapacak? Erkek eril enerjisini yükseltecek.
Yükseltecek.
Şimdi tabii şu var. Yine bu ebeveynle de alakalı.
Alakalı.
Ebeveyn moduna geçtiğin zaman eril enerjin düşüyor. Niye?
Libidon düşüyor yani.
Libido düşüyor. Yani sen hep vericisin, özverilisin, fedakarsın, alttan alansın.
<laughs>
Haliyle ne yapıyorsun? Yelkenleri suya indiriyorsun. Yelkenleri suya indirmiş bir gemi. Düşünsene.
Evet.
Rüzgar esiyor ama bizim gemi yerinde sayıyor. Yani buna kimse yükselmez. Kimse bu geminin yolcusu olmak istemez tabiri caizse.
Tamam.
Orada eril enerji ne yapıyor? Düşüyor otomatikman. O durumda da kadın erotik ve romantik çağrışım olamıyor. Velhasılı kelam kopmuş. Bir sene önce kopmuş. Sonra ne oldu? Tabii beyin otonom bir yapı.
Evet.
Bakın. Beyin hayatta kalma ustasıdır. Beyin kendini bize emanet etmez hiçbir zaman için. Beynin fizyolojik ihtiyaçları olduğu gibi beynin duygusal ihtiyaçları da vardır. Ve beyin diyor ki eğer bu adam benim erkeğim değilse,
Benim erkeğim kim diyor.
benim erkeğim kim diyor? Kim diyor benim erkeğim? Kime dayanacağım? Kime güveneceğim? Kimi seveceğim? Kimden sevgi bekleyeceğim?
Hmm.
Benim duygusal ihtiyaçlarımı karşılamak için bir erkeğe ihtiyacım var diyor. Mevla öyle tasarlamış. Bu adam değilse kim diyor ve beyin başlıyor, radarları açıyor. Hop başlıyor aramaya.
Aramaya aramaya.
Senin haberin yok. Senin haberin yok. Sen zannediyorsun ki eşim işte falan. Sonra birden tak diye radara birisi yakalanıyor. Tabii onun da radarı açık.
Tabii.
O da muhtemelen eşinin dişil enerjisi düşük.
Aynı şey dinamiklerde. Düşük.
Ebeveyn moduna girmiş. Hop o da radarlar tak diye birbirini görüyor. Ondan sonra ne oluyor?
Eşleşiyor.
Eşleşme gerçekleşti. Haberleri yok bizimkilerin. Haberleri yok. Sonra yavaş yavaş iş ayyuka çıkmaya başlıyor. Tabii nefis, şeytan vesaire gibi faktörler devreye giriyor.
Evet.
Ve derken böyle bir durum söz konusu oluyor. Ne olacak şimdi? Ne olacak?
O eril enerji geri gelecek. <laughs>
Şimdi eğer bu ilişki devam ettirilecekse, her iki taraf da devam ettirmek istiyoruz, biz istiyoruz bu işi diyorsa, kurtarmak istiyoruz diyorsa, dönülmez akşamın ufkundayım, vakit artık çok geç değil.
Devam ettirmek istekliyse. Hı. Kurtarmak istiyoruz diyorsa. Değil.
Değil. Bu işi döndürme imkanı var. Buna benzer çok vakayla çalıştık. Dönüyor bir şekilde. Tabii her iki taraf çok kırıldı. Çok incindi. Şimdi adam ebeveyn modunda olduğu için henüz daha acıyı çok fazla şey yapmıyor, hissetmiyor.
Hissetmiyor.
Çünkü eril enerjisi düşük. Şimdi o bir yetişkin moduna geçecek. Eril enerji bir yükselecek. O diyecek, o erkeklik onuru bir devreye girecek.
Aynen. Gurur.
O gurur vuracak bir yerlere.
Kırılacak. Aynen.
Ama orada terapi esnasında biz ne yapacağız? Hemen müdahale edeceğiz. O şeyi, o acıyı alacağız. Onu böyle kontrollü bir şekilde mayını patlatacağız tabiri caizse.
Evet.
Şu an onun içinde parça patlamaya hazır anti tank mayını var.
Evet.
Biz onu kontrollü bir şekilde patlatacağız ya da imha edeceğiz. Bombayı imha ekibiyiz biz.
<laughs>
Aynı şekilde kadında da yine aynı şekilde çalışmalar yapacağız. Birisini ebeveyn modundan çıkartacağız.
Evet.
Diğerini çocuk modundan çıkartacağız. İkisini de yetişkin moduna koyacağız. İkisinin de eril ve dişil enerjileri yükselecek ve birbirleriyle eşleşecekler. O şekilde hayatlarına devam edip gidecekler.
Devam edecekler.
Bu mümkün mü? Mümkün.
Mümkün.
Mümkün. Bak burada bile ne diyoruz? Bu boşanmaya gelmiş değil diyoruz henüz.
Hı.
Mümkün. Evet.
İsteniyorsa mümkün tabii ki. Aynen.
Evet.
Her iki tarafta kurtarma şeyindeyse mümkün.
Evet Elif. Bak el attın. Bir ümit ışığı yaktın.
<laughs> Evet.
Bu çifte ve onların şahsında bu durumda olanlara.
Evet. Ama şu ayrı yatıyoruz zaten büyük bir ipucu. Yani bu noktalarda beklemeyin. Yazıktır, günahtır.
Aynen.
Bir yıldan fazla ayrı yatıyoruz.
Ne bir yılı, ne bir yılı, 2 yıldır, 3 yıldır, 4 yıldır, 5 yıldır.
Yani çok çok uzun, çok uzun bir süre. Evet.
Ya bu nasıl bir iş? Bu nasıl bir iş arkadaş?